Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Ali'nin yerine bu hafta Dream League'i ben çekeceğim. Çünkü Ali bayram seyahatine gitti. Tableti de bendeydi. Bir aksama oldu. İlk 6 dakikayı geç başlayacağım. Ama yani bir şey kaybetmediniz. Devam edelim. Allah'tan atamadı. Onur. Şimdi Töre'ye. Gökhan Töre. Gökhan Töre aldı. Gökhan Töre. Gökhan Töre baktı kaleye. Gökhan ve gol. Çok sakin ve gol. Videolarda gecikme olmasın diye Ali bayram seyahatine gittiği için yine de gecikme olmasın diye ben onun yerine çekeceğim bu hafta. Zaten tableti de bendeydi. <clears throat> Hakan. Cenk'e döndü Cenk. Cenk yapma. Töre. Cenk. Vurdu ah be. <coughs> Pardon arkadaşlar. Onur aldı. Onur. Döndü Hakan Balta. Gökhan. Hakan. Olcay verdi Olcay. Olcay indi. Olcay sıfıra indi. Açtı. Hakan ah. Ah Cenk. Helal Cenk sana. Helal. Aldı yürüdü. Bitirme hoca. Cenk. Kaldırdı Hakan'a. Hakan. Hakan ah. Ahlar var içinde gitti. Cenk. Tekrar Hakan'a. Hakan. Hakan. Hakan tekrar. Vurdu. Ah! Yusuf yapma ya. O kaçar mı ya? İlk yarı bitti. Lan bir Hakan. Bas oğlum. Tekrar bastı.
Töre. Töre'den müthiş bir pas mı? Geçer mi? Geçmedi. Cenk aldı. Takip etti. Yapmak düşüncesi iyi ama devamını getiremedi. Cenk Tosun. Cenk. Olcay attı. Olcay. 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 Cenk'e Cenk. Cenk Tosun. Helal olsun sana. Gökhan. Attı Hakan. Hakan yapma. Hakan aldı. Oynadı kanalda, Olcay gitti. Olcay. Olcay. Cenk'i görür mü? Ah. Hakan aldı. Töre'ye verdi. Gökhan Töre. Gökhan Töre ah. Faul yok mu hoca ya? Nasıl değil ya? Gökhan. Olcay'a verdi. Olcay indi. Olcay indi. Açar mı ortayı? Olcay açtı. Cenk'e gelmedi. Kesti Bolton savunması. Dakikada 83 oldu. Ve bu maçı artık kazandık diyebiliriz yani. Cenk. Töre. Tekrar Cenk. Hakan'a. Hakan Töre. Hakan Töre. Döndü. Yusuf. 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 Ah Yusuf. Ah ah. Müthiş vurdu ama direkten döndü. Ve maç sonucu 2-0 Türkiye'miz Bolton Wanderers'ı yeniyor. Maçın adamı Cenk Tosun seçildi. Ne oluyor? Niye öyle bir şey oldu? Ligde de yine birinciliğimizi koruyoruz. Ve Team Management Arda. Arda'yı aldım. Ve başka diğer maçımız Divizyon 2 13. hafta Lorient'le. Bakalım Lorient'i yenebileceğiz mi? Başladı Cenk. Cenk yardı. Cenk devam etti. Ah. <clears throat> Kalecileri çıktı ve aldı topu. Dikti kalecisi. Gökhan'a. Onur doldurdu. Aa. Kesti forvetleri topu. Gökhan oynadı. Tosun'a offside. Hakan Çalhanoğlu Cenk Tosun'da. Cenk Tosun. Hakan'a tekrar. Hakan. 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 Hakan ve gol. Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu bastırdı aldı. Gökhan. Gökhan kaç araya Cenk. Cenk aldı. Cenk gitti. Cenk baktı. Açtı. Vurdu ve müthiş bir gol daha Arda Turan. Arda Turan. Arda Turan. Oley oley oley. Hoca buna ne faul veriyorsun ya? Hayır, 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 hayır. Hayır. Helal sana Semih. Helal, helal. Helal oğlum. Semih oynadı Töre. Töre. Cenk'e, Cenk alır mı? Cenk yapma. Al onu Cenk. Hakan. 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 Hakan bir çalımda. Hakan yardı orayı. Hakan tekrar çekti topu. Hakan baktı. Adamını aradı. Töre. Ah. Savunmaları kesti topu. Ve half time. İlk yarı bitti. Team management'a gidelim. Çok yanlış. Ali işte futboldan anladığı yok. Dilimlik çekiyor. Türkiye'ye beşli defans koymuş.
Yusuf'a. Tekrar Cenk. Yusuf helal, Yusuf yıkılmadı. Cenk ama olmadı. Hakan aldı şimdi. Hakan. Hakan baktı. Cenk'e. Cenk! Ah kaleci. Çizgide aldı kaleci. Hakan. Cenk'e oynar mı? Oynadı. Cenk alır mı? Aldı Cenk. Gitti. Cenk baktı kaleye. Vurdu ve gol oldu. 3 oldu. Cenk Tosun vurdu. 9 numaralı formasıyla Cenk Tosun vurdu ve top ağlara gitti. Hakan. Haydi Hakan. Arda bugün güzel bir gol attı. Daha doğrusu attırdılar Arda'ya. Cenk tekrar aldı. Cenk. Cenk baktı. Cenk vurur mu? Cenk çekti iyice. Cenk direkten döndü. Töre. Gökhan Töre. Gökhan Töre çek o topu ya. Yapma Gökhan Töre. Arda. Töre'ye. Töre. Ah. Ah. Na, ve 3-0 Lorient'de yeniyoruz. Bakalım. 11,5 dakika olmuş. Diğer maç çekmeyeyim. Şöyle kısaca bir team management'a bakayım. Ali iyi kadro yapamamış işte. Allah. Bence Ali iyi kadro yapmış ama neyse arkadaşlar, team management'ta sonra yaparız. <coughs> Hepiniz hoşça kalın. Bir dahaki bölümde artık Ali ile görüşürsünüz.